Bana söylemedin. Ne oluyor? Kim yaptı bunu sana? Niye bana söylemiyorsun Ecevit ya? Hastaneye gideceğiz, tamam mı? Sakin ol, tamam mı?
İyiyim. İyiyim.
Saçmalama. Alo. Alo, ambulans lazım. Çok acil, duyuyor musun? Çok acil ambulans lazım. Oteltepe Tema Vakfı. Tamam, tamam bekliyorum, tamam.
İyiyim ben, iyi.
Saçmalama.
Tamam gel. Gel biz geleceğimiz yere geldik.
Ne olur yorma kendini. Ne olur saçmalama. Beni bırakma. Beni bırakma. Bırakma. Otur ne olur dayan.
İşin garibi ne biliyor musun? Hayatımda başıma gelen en güzel şey bu. Ölüyorum. Ve sen benim yanımdasın.
Ecevit. Ecevit.
Şimdi saat sensizliğin ertesi,
Yapma.
yıldız dolmuş gökyüzü ay aydın.
Yapma, beni bırakma.
Şimdi saat sensizliğin ertesi, yıldız dolmuş gökyüzü ay aydın. Avutulmuş çocuklar çoktan sustu. Avutulmuş çocuklar çoktan sustu. Bir ben kaldı, bir ben kaldım tenhasında gecenin avutulmamış ben. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun.
Bizim sonumuz ta en başından belliydi.
Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun.